Videodan, YouTube'dan çekiyoruz.
Aynen. Lütfen korkmayın arkadaşlar. Ben bile korktum.
Erkeği istiyor.
<clears throat> Ben biraz...
Kızları izlemesin yoksa altına yapar.
Aynen.
Ya da izlesinler ya.
Kardeş, kız kardeşlerim falan izlemesin, çok korkarlar. Altlarına sıçarlar.
Ya da izlesinler çok korkmazlarsa.
Hayır izlemez. Aynen korkmazlarsa izlesinler.
Ay Allah korkturmaz onları, merak etmeyin.
Ya oğlum kulağıma ikide bir sinek giriyor.
Ne oldu lan? <gasps>
Şeytan girdi içine.
Elinde gördün mü?
İnneke meyyitun ve innehum meyyitun.
Batu ne oldu lan ona?
Dua okuyor.
Şeytan girince demek öyle yapmış.
Mağdubi aleyhim veleddâllin.
İyi olmazsa?
Şeytanı içinden çıkartması için dua okuyor.
Korktum oğlum, ödüm patladı. Ne çıkacak galiba. Çok az kaldı.
Kadın artık namazını kılacak. İbadetini yapacak. Herkese küstürdün.
Oğlum.
Ne?
Ayağım. Şaka ya. Lan bu mu lan?
Yenge.
Korkunçmuş.
O ne oluyor lan ayağıma?
Oğlum tabii tabii. Ay, ama bak gerçekten girerse
Şaka yapıyorum.
ne yapacaklar?
Dayanamıyor bu.
Dil niye dua okumuyor?
İşte şeytan.
Kendi nasıl okuyor?
Zor zorlu. Zorlu zorlu okuyor.
Hı.
Şeyinde sinek var.
Ay bir şey olmaz. Lan bir şey olmaz.
Gitsin.
Lan bir şey olmaz. Dolaşıyor zaten, bir gün ölecek. Değil mi? Dolaşsın şimdi. Of ya, şuraya okumayın arkadaşlar.
Aynen. <gasps> Üç kere cin demiş oluruz. Ne oluyor lan dişine?
Ben yapıyorum ben. Bak. Bak bak. Şurada bir şey var ya, onu çiğnemeye çalışıyorum.
Adam şu an uyuyor.
Ha, bir şey yapmayalım. Bir şey olmaz. Gıdıklasın, bir şey olmaz. Ama Çinler çekmiş. Şahik Berol tam kol. Korkutma.
Ne?
Zaten bir gün ölecek. Orada bir şey yazıyordu. Şeytanın şeytanın korktu ve panikledi head.
Burada. Şeytan korktu ve
Onu açalım. Hem izleyiciler de görür.
aynen şeytan bizim yanımıza gelirse onu korkuturuz. Değil mi?
Dua okuyarak.
Bilmem ki hangisi.
Ama dua okuyarak kaçıyor.
Bilmiyorum.
Öyle.
Belki dua okuyarak kaçmıyordur.
Korkuyor oğlum.
Belki dua okuyarak kaçmıyordur.
Bak piç. Şimdi yanıma geldi ya. Bismillah. Tövbe falan çekince o kaçıyor. Bu ne?
Bilmiyorum.
Aa cehennemde galiba böyle geberiyor. Tövbe tövbe. Ölüyor. Kuru kafamız çıkıyor lan. Beynimiz nereye gidiyor o zaman?
Allah korktum. Aile içi şeytan mı? Şey...
Korkutmaya çalışıyor ya. Lan bu ne ya? Böyle kork...
Okusana şunu okuyalım.
Bipolar bozukluk, paranoya, şizofreni, mani, uyku bozuklukları, panik atak, obezite.
Bipolar.
Of boş ver. Paylaşalım mı? Ne oldu? İnternet gitti. Arkadaşlar bir dakika, interneti açıp hemen
Bir dakika. Arkadaşlar geri döndük. Bu sefer skin şeylerine bakacağız.
popüler.
Popüler şarkılarla bir şey var mıdır ki? Singer Bob Kane Manolo. Singer Bob Kane Manolo. Singer Bob, Singer Bob.
Minecraft gerçek oluyor, keşke yapabilsek lan.
Aynen.
Ali oynuyor da Minecraft gerçek oluyor var. Açalım mı? Onda silah da var, Creeper da var. Creeper en son
Vıgı vıgı vıgı. Du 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 du.
şöyle diyor en sonunda. Başlarken Creeper şu böyle gidecekken böyle gidiyor.
Vıgı vıgı vıgı.
Ali diyor ki Creeper gel, yanlış yere gidiyorsun <laughs> diyor. Ay komik ya. Bir de silah var gerçek.
Aynen. Bir dakika arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Video burada bitti.
Gel. Be bekle lan.